Veya terfi sistemi yazıldı. Ben 12 yıl Personel Genel Müdürlüğü'nde çalıştım. 2 yıldır Strateji Geliştirme Başkanlığı yapıyorum. Ben çok beğendim o bölümü. Özellikle meslektaşlarımız da çok beğendiler. Bu kadar karmaşık bilgilerin bu kadar konsantre hazırlanması personeldeki arkadaşların katkısı çok oldu. Vesileyle öğrenilmiş oldu. Ama Avrupa Birliği üye ülkelerine incelediğimizde Türk hakim ve savcısının performanslarının denetlendiği kadar hiç kimsenin performansı denetlenmiyor. Yani Yargıtay'da şu kadar iş geçireceksiniz. Teftiş sizin etik kurallarınızı ve disiplin işlemlerinizi ile ilgili işlemler yapacak. Bulunduğunuz yerde performansınız, iş geçirme süreniz olacak ve bütün bunlar değerlendirilecek ve belli sürelerle belli şekilde terfi edeceksiniz. Böyle bir performansı denetleyecek bir sistem öngörülmemiş. Yalnız burada da bir sorun var. Sorun şu: hakim ve savcıların iradesi dışında kararların Yargıtay ve Danıştay ve denetimi sonunda performansları denetleniyor. Ama biliyoruz ki bir hakim 1000 karar vermiş olabilir yıl içerisinde. Bu kararlarda tarafların memnuniyetini sağlayan kararlar temyiz edilmemiş de olabilir. Dolayısıyla temyiz edilmemiş ama çok iyi karar veren hakimin bu performansı kendi başarısını yansımamaktadır. İşte bu sistemde hakimin verdiği kararlardan yargı denetim dışında kalanların da belli ölçülerde, belli kriterlerle, önceden belirlenen objektif kriterlerle sisteme dahil edilmesi öngörülmektedir. Ayrıca istinaf kanun yolunda ilk derece mahkemelerine istinaf mahkemelerine not verme sistemi getirilmiştir. Bunun da acaba istinaftaki ikinci derece yargılama yapacak arkadaşların bidayetteki mahkemeler arkadaşlar üzerinde bir otoritesi yargı bağımsızlığını veya tarafsızlığını az da olsa zedeleyici bir sistem olarak algılanabilir mi? Bunu tartışmaya açmaya çalıştık. Onun için de istinaf kanun yolunun faaliyete geçirmesiyle birlikte not sistemi dahil olmak üzere terfi sistemin yeniden değerlendirmesi öngörülmüştür. Dördüncü hedef, örgütlenme hakkı çerçevesinde Hakimler ve Savcılar Birliği'nin kurulması. Yarsav temsilcisi herhalde arkadaşımız yok. Burada o arkadaş bizi kapatacaklar, böyle bir şey yok. Biz Avrupa Birliği temsilcilerine de beyanda, resmi beyanda da bulunduk. Bakan Bey'e de söyledik. Yalnız şu andaki dernekler biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı ve mülki amirlerin kontrolü ve denetimi altında. Biz de diyoruz ki tamamen bağımsız idari ve mali özelliği olan ve ihtiyari olan bir örgüt kuralım. Tüm hakim ve savcıların katılımına açık olsun. Hiç kimsenin vesayeti olmasın. Ne Adalet Bakanlığı'nın, ne Yüksek Yargı'nın, ne de başkalarının. Tamamen %100 idari ve mali özellikli olan bir örgüt olsun. Tek bir örgüt olsun. Ayrıca yargı içerisinde de bölünmüşlük engellesin. Gelsin sivil toplum örgütü olarak bu örgütte de Hakim ve Savcı Birliği'nin kurulması içerisinde de kişiler haklarını Ve sivil toplum olarak da örgütlenmelerini gerçekleştirsin şeklinde bir kanun tasarısı da hazırlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde şu anda. Yargı profesyonellere yargı bağımsızlığı konusundan eğitim verilmesi, bu konuda da zaten gerçekten çok ciddi bir kabul söz konusu. Antalya'da da bu kabul görüldü. 6 ve 7. 8. maddeler dün Yargıtay, Askeri Yargıtay eski başkanımız, değerli büyüğümüz Fahrettin Bey her üç konuda da evet dedi. Sadece hakim sınıfta olan üyelerin oluşmasını biz de istiyoruz. Askeri yasak bölge, askeri mahkemeye yasak bölge çıkarılması hem duruşmaların aleniyeti açısından hem de karargahların güvenliği açısından bu önemli. Askeri mahkeme görev alanının yeniden değerlendirilmesi gerçekten, yani müşterek de olsa sivillerin yargılanması önüne geçilmesi artık bunda kaçınılmaz gibi gördü. Ama tenkit de etti haklı olarak. Dedi ki siz bunları yaparken acaba tamamen idareye bağlı olan askeri hakimlerin atanması, terfisi ve işlemleriyle ilgili yenilik getirmemişsiniz. Onun katkılarını da süreç içerisinde almayı düşünüyoruz. Gerçekten çok büyük katkıları olacağını tahmin ediyoruz. Ama biz bunları yazarken yine tamamen ben gözüne bakıyorum. 9. Kalkınma Planı'nın özel ihtisas raporunda bu ibareler aynen vardır. Ama daha başkaları, Fahrettin Bey söyledikleri de vardı ama arkadaşlar o grup çalışmalarında ancak bu kadarını alabildiler. Ayrıca Fahrettin Bey çok önemli bir şey de söyledi. Eğer reform olarak düşünmesini istiyorsanız neden yargı birliği konuşulmadı? Bu yargı birliği de çok konuşuldu, tartışıldı. Ama Türkiye'nin de kendine göre bir yargı geçmişi var. Devam eden bir yargı geçmişi, müktesebatı var. Bu nedenle grubumuzda, bu tasarı hazırlayan grupta da bu çok tartışıldı ama sonuçta bu şekilde yargının örgütlenmesi belki ileride askeri Yargıtay'ın Yargıtay içerisinde ama Bidayet Mahkemesi olarak askeri mahkemenin kalması tartışılabilir. Ama yine de yargı birliği konusu yeniden tartışmaya açılacağı benziyor. İkinci amacımız yargının tarafsızlığının geliştirilmesi. Bu Muhammed Özekes Bey hem yargı bağımsızlığı hem tarafsızlığı konusunda çok güzel bir makalesi var. Arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Ben de çok yararlandım. Bu çalışmada da çok yararlandık. Birinci hedef yargı mensupları için etik kuralların belirlenmesi. Biliyorsunuz Bangalore etik kuralıyla Budapeşte Cumhuriyet Savcıları için oluşturulan kurallar Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nca benimsendi ve teşkilata duyuruldu. Memurların ayrı bir kuralları var, icra müdürlerinin ayrı bir kuralları var, hakimler açısından benimsenen, tavsiye edilen bir kurallar var. Bütün bu kuralların aslında burada getirilmek istenen yargının tüm mensupları için ortak bir etik kurallar bütünü oluşturulup bunun yasalaşması hedeflenmektedir. İkincisi, yargı bağımsızlığı konusunda yargı profesyonellerin ve medya mensuplarının bilinçlendirilmesi. Bu hepimizin ihtiyacı olan bir konu. Tarafsızlık konusunda belki vatandaşa da Bunu söylemek lazım. Siyasilere de tarafsızlığını, bağımsızlığını, eğitimini belli bir şekilde anlatmak gerekiyor. Bununla ilgili bilinçlendirme çalışmaları devam edecek. Üçüncüsü, kişisel verilerin korunması kaydıyla yüksek mahkeme kararlarına erişimin sağlanması. Dün üniversite hocalarımız da bunu tenkit etti. Artuk Bey de bildiğim kadarıyla bu konuya değindi. Yani istediğiniz zaman şu anda Yargıtay ve Danıştay'ın ürettiği bir içtihada ulaşamıyorsunuz. Ancak onların süzgecinden geçen belli sayıdaki içtihatlara ulaşabiliyorsunuz. Bu da yargı tarafsızlığı açısından, içtihatların geliştirilmesi açısından, doktrinin gelişmesi açısından uygun olmadığını düşünüyoruz. Kişisel veriler korunmak kaydıyla üretilen tüm yargı kararlarının hem yargısal görev yapan arkadaşların, hem üniversitede öğretide bulunan arkadaşların, doktrin çalışmasında bulunan arkadaşlarımızın faydalanacağını düşünüyoruz. Dördüncü bir hedef, kişisel verilerin korunması çerçevesinde Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun disipline ilişkin kararların tamamına ulaşılabilmesi. Yine burada da kişisel verilerin korunması öngörülmüştür. Ayrıca şu hedeflenmiştir. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu hangi tür eylemleri disiplin cezası olarak görüyor? Kişisel veriler korunacak, kişiler tamamen kapatacak ama eylemler, şu eylemi yaparsanız karşılığında şu disiplin cezası alırsınız. Bunu meslektaşlarımız görsün. Meslektaşlarımızın mesleklerinin rahat icra edebilmesi için bu önemli. Objektif kriterlerin geliştirilmesi içerisinde de bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Beşinci hedef, yargı mensuplarıyla ilgili disiplin hükümlerinin yeniden ele alınarak nesnel ölçütler getirilmesi ve değişik kademelerdeki yargı mensupları için paralel düzenlemeler yapılması. 2802 sayılı Hakimler Savcılar Kanunu 62. ve devam maddelerinde hakim ve savcılarımızın disipline ilişkin hükümleri bulunmaktadır. Bazı maddeleri gerçekten hakim bağımsız ve tarafsız açısından da çok ucu açık maddelerin olduğu bilinmektedir. Objektif TCK anlamında unsurlar sayılmış disiplin hükümleri bulunmamaktadır. Yargıtay'da iki farklı disiplin hükümü bulunmakta. Uyarma cezası ve meslekten çekilmeye davet cezası. Danıştay'da benzer bir konum söz konusu. Anayasa Mahkemesi'nde hiçbir disiplin hükmü bulunmamaktadır. Bunu tartıştığımızda kanun koyucunun özellikle yüksek yargı ile alakalı tadat edilmiş disiplin hükümlerinin getirilmesinin o kadar yüksek yargıçlık yapan insanların aslında disiplin hükümlerine yönelik, disipline yönelik aslında suç işlemeyeceği varsayımıyla hareket edilmiş ve doğru bir varsayımdır. Bu nedenle ya çok basit işlemse uyarma cezası, eğer ondan hafif bir şekilde basiti biraz açmış bir disiplin eylemi varsa meslekten çekilmeye davet cezası şeklinde bir ceza öngörülmüş. İşte her üç yüksek mahkemede, belki askeri yüksek idare mahkemelerinde de, askeri yargıtayda da bir benzer bir yüksek, madem yüksek, anayasal olarak yüksek mahkeme olarak sayılmış, acaba tüm yüksek mahkemelerde bu bir birliktelik sağlanır mı? Veya birinci sınıf hakimler madem Yargıtay ve Danıştay üyeliklerine seçilme hakkı elde etmişler, yüksek yargıya tanınan o disiplin hükümleri de bu arkadaşlara tanınır mı? Bu şekilde nesnel ölçütler getirilmesi, birliktelik getirilmesi yönünde bir çalışma yapılmıştı. Bu hedefte bu amacı gütmektedir.
Üçüncü amaç, yargının verimli ve etkililiğinin arttırılması, adli yargıda istinaf mahkemelerinin faaliyete geçirilmesi. Bu Yargıtay Başkanımızın adli yıl açılış törenlerinde bahsetti. 2010 yılından önce geçirilmesi uygun değildir görüşü doğrultusunda Avrupa Birliği uzmanlarına hem bizim hem de Mustafa Beylerin ve da Kanunlar Genel Müdürümüz, Avrupa Birliği Genel Müdürümüz de burada sunduğumuz şu: Yargıtay 2010 yılından önce faaliyete geçirilmesini istememektedir. Haklı olarak istememektedir. Personel Genel Müdürlüğümüz de bunu istememektedir. Çünkü onun için de çok ciddi bir personel kaynağının olması gerekiyor. Hakim yetişmiş hakim ve savcının olması gerekiyor. Bu nedenle biz de onlara 2010 yılında faaliyete geçirilmesi yönünden bir söylemimiz oldu. Ama acaba Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun belirlediği 9 yerde mi kurulacak? Yaptığımız incelemede bu grubun çalışmasında da bulundum. Bizim tespitlerimize göre Türkiye'de en az 19 veya 21 yerde istinaf mahkemenin kurulması. Şunun için eğer ikinci yargılama yapacaksanız kişilere erişimin rahat sağlanmasını istiyorsunuz. Avukatların veyahut da davaya işi düşenlerin, yararlanıcıların. O zaman öyle bir yerde mahkeme kurmanız lazım ki o ile bağlı mahkemelerin bağlı olduğu mülhakatları dediğimiz iller bölge adliye mahkemelerin olduğu ille sınırdaş olması lazım. Yani bir vilayetten daha başka bir vilayete atlamak suretiyle üçüncü bir vilayete hak aramaya gitmesin, gidemesin. Bu çok ciddi bir vatandaşın hak arama önünde bir engel olur. Avukat arkadaşların savunmasını engeller düşüncesiyle böyle bir önerimiz oldu. Ama bu öneri henüz kabul edilmedi. Biz burada 19 veya 21 yerde kurulması önerisini Bakanlık üst düzey yönetimine sunmuştuk. İkinci hedef idari yargıda istinaf mahkemelerinin kurulması, faaliyete geçirilmesi. Eğer adli yargıda siz istinaf mahkemesini kuracaksanız usulde paralellik ilkesi uyarınca idari yargıda da istinafın kurulması yönünde bir çalışma başlatıldı. Yasal çalışması başlatıldı. Bununla ilgili Danıştay üyelerimizden bir kısmı ve bakanlığımız temsilcileri, idari mahkemesinde görevli arkadaşlarımız bununla ilgili Hollanda ve İsveç'te de inceleme çalışmalarında bulundular. Bir hazırlık çalışması şu anda devam etmektedir. İdari yargı açısından aslında Bölge İdare Mahkemesi kısmen istinaf görevi yapıyor denebilir. Onun için altyapısı adli yargı kadar da zor olmayacağı benziyor. Üçüncü hedef hakim, savcı ve yargı çalışanı sayısının yeterli seviyeye getirilmesi. Bu da ciddi bir kanayan yara. Hem Adalet Akademisi'nin kapasitesi hem hukuk fakültesinin yaklaşık 34 tane hukuk fakültesi var. Bu şu anda mülakat yapılmaktadır. 5000 kişi ÖSYM tarafından açılan sınava girdi. 500 kişi mülakatla alınacak. ÖSYM tarafından yapılan sınavı geçen 512 kişi. Dolayısıyla mülakat yapan heyetin de önünde aslında çok seçenek katılmıyor. Geçmiş yıllarda da böyleydi. Yani hiçbir zaman bir katı, iki katı yasada zikredilse de bu 500 ilan ettiğinizde kazananların sayısı yaklaşık 520, 510, 530. Mülakat heyeti de bu şekilde çalışmalarını şu anda devam ettirmekte.
Hakim ve Cumhuriyet Savcısı ile Yazı İşleri Müdürü arasında Hukuk Fakültesi veya Adalet Meslek Yüksekokulu mezunlarından oluşan adli hizmet uzmanlığı kadrosu ihtiyası için çalışma yapılması. İyi ki Artuk Hoca burada. Bu biliyorsunuz ben Adalet Meslek Yüksekokulu'nda da Artuk Hoca da orada 5 yıldır ben ders veriyorum. Hocamız da uzun yıllardır orada ders veriyor. Şimdi bu Türkiye'de 5 tane Adalet Meslek Yüksekokulu var. Çok ciddi bir eğitim almakta, hukuk eğitimi almaktalar. Acaba hakim ve Cumhuriyet Savcısı ile Yazı İşleri Müdürleri arasında hakim ve savcının üzerindeki idari görevlerden bazıları, hatta bir kısmı, çoğunluğu ve çekişmesiz yargının bazı kısımları bu arkadaşlara verilebilir mi? Bunların eliyle yürütülebilir mi? Bunlardan yalnız hukuk fakültesi ve Adalet Meslek Yüksekokulu mezunu olacak şekilde. Almanya'da Rechtsfelder şeklinde bir ünvanla bu çok yaygınla bir şekilde uygulanıyor. Hollanda'da var, İsveç'te var, Avrupa ülkelerinin çoğunda bu ara ünvan kullanılmakta. Ama Yazı İşleri Müdürü biz adli hizmet uzmanlığı ibaresini kullandık. Bunlarla ilgili 2 yıl önce de bir sempozyum düzenledik üniversitelerle birlikte. İsim babası da ben o zaman gündeme getirmiştim orada adli hizmet uzmanlığı. Bununla ilgili İsveç'te bir çalışma toplantısı yapılıyor. Onlarla ilgili proje gerçekleştirilmek aşamasında. Mahkemeler yönetimiyle ilgili de bu konu gündemde. Bunun içeriği nasıl doldurulur, ne şekilde doldurulacağı o çalışmaların, projelerin çıktılarına bakarak doldurulacak. Özellikle Adalet Meslek Yüksekokulu'nun birikiminden yararlanılacak. Beşinci hedef birbirine yakın ve iş sayısı az olan adliyelerin en yakın adliyelerle birleştirilmesi için çalışmaların yapılması. Biz burada birleştirme kelimelerini kullandık. Kapatma kelimesi artık bazılarını çok rahatsız ediyor. Özellikle siyasi iktidar gerçekten artık kapatma kelimesini duymak istemiyorlar. O zaman ne yapalım, ne edelim arkadaşlarla daha sevimli bir ibare olsun diye birleştirme kelimesini kullandık. İsveç'e gittiğimizde de yargı reformu yapacağız dediler Adalet Bakanlığı'na uğradığımızda. Ne yapmaya düşünüyorsunuz? Otomasyona geçeceğiz, bilgisayarlaştırmaya geçeceğiz. Bir de birbirine yakın olan adliyelerin bir kısmını kapatacağız ve birleştireceğiz deyince benzer sorunların aslında o küçücük bir ülkede de olduğu söyleniyor. Bu çalışmaların da biz peşini bırakmak istemiyoruz. Gerçekten artık iletişim çağının, ulaşım çağının bu kadar hızla ilerlediği bir ortamda çok küçük yerlerde adliyelerin varlığının sürdürülmesi mümkün olmadığını düşünüyoruz. Geçmiş yıllarda 2004 yılında 137 adliyenin kapatılması çalışmalarında aktif rol oynadım. Orada da çok iyi sonuçlar alındı. Ve Personel Genel Müdürlüğümüz şöyle bir araştırma yaptı. Orada şu anda kapatıldıktan sonra önce o adliyeye gelen işi almışlar. Sonra kapatıldıktan sonra kapatılan ilçelerde adliyeye intikal eden işleri bir şekilde adliye sormak suretiyle öğrenmişler. %60-70 şekilde azalmış. Zaten işi az olan, demek ki hakim ve savcı arkadaşlarımız terfi etmek için biraz kendilerine iş çıkarmışlar veya böyle mahalle kavgası yaparken, yolda geçerken adliye ibaresini görünce dilekçesini vermiş gitmiş. Yani böyle de bir lüzumsuz bir iş yoğunluğunun olduğu sonucuna da varılıyor. Bunun da 5. hedefin de gerçekleşmesi için çalışmalar başlatılmış durumda.
Belirlenen ilkeler çerçevesinde adliyelerin fiziki kapasitelerinin iyileştirilmesi çalışmalarının sürdürülmesi 78 tane adliye inşaatı bitmiştir. Gerçekten adliyeler, yeni inşaatları görenler varsa en son Konya, Gaziantep, şu anda bugün Elazığ'daki büyük adliyenin temel atma töreni var. İstanbul'da devasa iki tane büyük adliyenin inşaatı başladı, devam ediyor. 2011 yılında bunun tamamlanması beklenmekte. Yaklaşık 360 bin metrekare Kartal'da, 320 bin metrekarede Çağlayan'da bir adliye inşaatı devam etmekte. Tabii bunların idame sorunları çok önemli. Ayrıca 2012 yılına kadar Adalet Bakanlığı eylem planında nerelere ne kadar yatırım yapılacağı, hangi illerde ve ilçelerde adliye kurulacağı tespit edilmiş durumdadır. Kamuoyuna açıklamadık. 2008-2009'da yapacağımız yerleri açıkladık. Çünkü ona yatırım programı da vardı. 2012 yılında siyasi baskı olur diye biz internete vermedik ama kendi içerimizde planımızı, programımızı yapmış durumdayız. Önceliklerimizi il merkezlerinde, ağır ceza merkezlerinde, nüfusu yoğun olan yerlerde ve acil Tire gibi, işte bilmiyorum Tire'yi göreniniz var mı? Çok daracık bir yerde şu anda adliye faaliyetini sürdürmekte. Onun gibi acil olan yerlerde adliye inşaatlarının devam edilmesi yönünde çalışmalar devam etmektedir. Şunu söyleyeyim, son 4 yılda üretilen metrekare açısından söyleyeyim. Cumhuriyet tarihinden bu yana Türkiye'de adliye, adalet hizmetinin yürütüldüğü alanlar 2 kat kadar arttırılmıştır bu şekliyle. Ama çok ciddi bir kaynak sorunu da kendiliğinden geliyor. Bir idame sorunu, bir personel sorunu. Çünkü daha önce hükümet konakları içerisindeyken yakıttır, elektriktir, diğer masraflar mal müdürlüğü, kaymakamlarca sağlanırken müstakil bağımsız olalım dedik. Bu sefer de bütçeye yetmiyor. Böyle bir sorunla veya da idame sorunlarıyla karşı karşıya kaldık. Bunlar da bütçeyi aşmaya çalışıyoruz. İhtisas mahkemelerin yaygınlaştırılması çalışması lüzumlu olduğu yerde, kurulun uygun gördükleri yerlerde hem tüketici mahkemeleri, fikri sınai haklar hukuk mahkemesi gibi ihtisas mahkemelerin kurulması öngörülmektedir. Adli Tıp Kurumu'nun kapasitesinin güçlendirilmesi devam edilecektir. Adli Tıp Kurumu'nda da 2006 yılında Darphane, İstanbul'da darphane inşaatı olarak yapılan yaklaşık 40